Ay o şapka da bir çirkin. Bin tane şapkan var, tak da başka şapka tak.
Ne bileyim işte yukarıda diyor.
Nasıl?
Öbürküler yukarıda inmiyor.
Dur, inmiyorsun. Nasıl inmiyor? Aa, nerede bunun ay şimdi bulamayacağım. Nerede?
Ön tepede onlar.
Çıkar.
Şimdi çıkaramam Aydın, benim boyum mu erir?
Oraya sen...
Orada mı? Nerede?
Hayır, orayı bana vermiştin ya.
He, burada o zaman. Bunu alalım mı?
Ha, ben öbürünü alıyorum.
Al, taşıma diye şimdi.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Güzel mi bu?
Abi güzel güzel.
Ha. Bırak bana. Ha, bunu alalım.
Ne?
İyi tamam. Bu biraz yırtılıyor. Korkuyorum.
Yok canım, bu kadar iyice bitti.
İyi.
Ha, yavrularını almış.
Bak.
Gri yerinde bak.
Bizimkiler oynuyor burada.
Gri yerinde.
Hemen çan çana başladı. Hemen daha bak girmeden. Çan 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 at kız kendini. Çan çan çan. Yok anam yok, yüzme bahane. Çan çan çan. Çan çan. Aa, kısa sürdü. Kısa sürdü çan çan. Kısa sürdü. Aa, attı kendini sulara.